Evet sevgili dostlarım, bizim sevgimiz insan, sevdamız İznik, Bursa ve Türkiye'dir. Bizler insanların en hayırlısı, insanlığa hizmet edenin düsturuyla çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun ki göreve geldiğimizde alacağımız yükün ağırlığını da biliyorduk. Sizler ak belediyeciliği seçtiniz, sizler sosyal belediyecilikte yana oldunuz. Bizler de sizlerin bize emanet ettiği, emaneten tevdi ettiği bu görevi sizlere layık olmak için elimizden gelen gayreti göstererek çalışıyoruz. Önce insan dedik, sosyal belediyecilik yerleşsin dedik. İnsanın doğumundan ölümüne kadar her zaman insanın yanında olduk. Dünyaya gelen ilk bebeğimizin elbisesini artık İznik Belediyesi giydiriyor. Hakkın yolculuğuna çıkan kardeşimizin de son elbisesini tüm masraflarını İznik Belediyesi karşılıyor. Artık ev sahipleri yemek derdinde değil, misafir karşılama derdinde değil, sadece tazilini karşılıyor. Şükürler olsun sizler çalıştınız, hak belediyeciliği İznik'e kavuşturdunuz. İnşallah bundan sonra da insana yönelik çalışmalarımız devam edecek. Evet sevgili dostlar, altyapı çalışmalarımız Allah'a şükürler olsun bitmek üzere. Çile çekiyoruz, hepimiz birlikte çile çekiyoruz. Ama şundan emin olun, bu çilenin sonunda da refaha kavuşacağız inşallah. Artık altyapı çalışmalarımız en kötü ihtimalle 31.12'de İznik'te tamamlanmış oluyor. Geçtiğimiz Perşembe itibariyle de parke taşı yapımına başladık. Yeşilcami Mahallesi'nden başlayarak, bize teslim edilen sokaklardan başlayarak İznik'te parke taşı döşemeye başladık. İnşallah takriben ayın 25'inde Kılıç Aslan ve Atatürk caddelerine de bir peyzaj düzenlemesi içerisinde İznik'e ve İznik'lere yakışır bir halde bu caddelerin çalışmalarını yapacağız. İşte geçen Perşembe günü Büyükşehir Meclisimiz vardı. Oradan birçok projelerimiz Büyükşehir Meclisi'nde kabul gördü. Abdülvahap Sosyal Tesisleri, Hanımlar Lokali, sahil düzenlemesi, Yeşil Cami çevre düzenlemesi gibi birçok projelerimiz Büyükşehir Meclisimizden geçti. Büyükşehir Başkanımızın vekili burada. Onun sayesinde buradan Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Teşekkürlerimi iletiyoruz. Çünkü İznikler her şeye layık, her şeyin en güzeline layık diye o Recep Başkanımıza birlikte çalışıyoruz. Seçimlerde ne dedik? Bizim Recep'imiz var kardeşim. Biz bunlarla yapacağız dedik.
Yine söylüyorum, bizim Recep'imiz var. Recep Başkan'la birlikte İznik'i yeni baştan imar edeceğiz. Tarihte olduğu gibi yarın da İznik'i medeniyetler başkenti yapmak için hep birlikte çalışacağız. Çünkü bu ruh, bu zihniyet hepimizde var.